Biz geldik, inşaatınızı gezdik evvela. Efendim, çok merak ediyorduk onu. Gezdik, gördük. Sonra içeri girdik. Hep birlikte öğle namazını da eda ettik. Yani iyi oldu, memnun olduk. Ondan sonra kardeşlerimiz size biraz diğer yerlerden, diğer kasabalardan gelen kardeşlerimiz sizlerle biraz sohbet ettiler, konuştular. Ondan dolayı da memnun olduk. Şimdi sıra bize geldi. Ve kendinizi göstermek. Efendim, benim sizin hepinizi teker teker tanımak imkanım yok. Ayakta dururum dedim ama baktım yorulacağım, vazgeçtim. Teker teker tanımak imkanım yok ama sizin beni görüp tanımak ihtiyacınız var. Bundan evvelki geldiğim zamanlarda görmemiş olabilirsiniz. Şuraya yaptım. Şimdi gelmişsiniz, şimdi görüyorsunuz. Göreceksiniz. Onun için işte sizin karşınıza geldik. 27 Eylül'de İstanbul'dan ayrılmıştım. 27 Eylül'de uçağa atlayıp İstanbul'dan Almanya'ya gelmiştim. O zamandan beri bütün Avrupa'yı adım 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 dolaşarak Köln, Berlin, Hamburg, ta şimalde İskandinavya Yarımadası'na kadar Stockholm, Oslo, ondan sonra Londra'ya, İngiltere'ye gittik. Londra'yı gördük. Londra'dan da tekrar Köln, Köln'den de tekrar Zürich, Münih. Efendim, şimdi işte yarın memlekete yolculuğum. Bu defa evvelce gitmediğim şehirleri görebilmek için seyahati ikiye böldüm. Bir dedim seçimlerden evvel gideyim, 5-10 şehir göreyim. Diğer 5-10 yeri göreyim. Seçimlerden sonra da nasip olursa tekrar giderim. O zaman da ilk seyahatte görmediğim yerleri görürüm diye düşündüm. Şimdi işte son merhale efendim New York'un yine Münih'teki bu inşaatı da merak ediyoruz. Devamlı konuşuyoruz. Efendim ne oldu, ne safhada falan diye. Arkadaşlar da bana anlatıyorlardı. Şimdi gözümüzle gördük. Allah'a şükür. İlk yarısı, yani burası hariç, buranın dışında kalan yer çatı örtülmüş. İçeride de az çok çalışmalar yapılmış ve yapılmakta. Efendim, onu gördük, memnun olduk çok şükür. İnşallah bir sene içinde bu kış devam eder. Ve baharda da efendim oraya geçilir mi geçilmez mi bu yaz? Önümüzdeki yaz geçilebilir mi?
İnşallah.
İnşallah. Önümüzdeki yazda burası biter, oraya geçeriz. Bu defa burası yıkılır. Burası da inşa edilerek birbirine birleştirilir. Öyle düşünmüş arkadaşlarımız. Çok isabetli düşünmüşler. Çünkü bir tarafı yaparken bir tarafı yıkmamak lazım diye bir baba sözü vardır. Atasözü. Evet, şimdi orayı yapıyoruz ama orayı da beraber yıkarsak nerede namaz kılınacak? Nerede ibadet edilecek? Değil. Ama buraya hiç dokunmadan orayı bir bitiriliyor. Orası bitirildikten sonra bir defa cami hizmeti oraya geçiyor. Kısa bir müddet. Burası da yapıldıktan sonra tekrar eski haline geliyor. İyi bir şey, çok memnun oldum bundan dolayı. Cenab-ı Hak kolaylık versin. Yani Bir kardeşlerimiz bu şerefle daha rahat ibadet etsinler, daha iyi ibadet etsinler, çocuklarını daha güzel okutsunlar. Çünkü bir ana baba için, Müslüman bir ana ve baba için çocuklarını okutmak şart. Geçen de zannederim söylemişim. Okutmak ve öğretmek şart. Kur'an'ını okutmak, mukaddes kitabı olan Kur'an'ını okutmak, dinini öğretmek, dinini öğretmek, imanın şartları, İslam'ın şartları, abdest, namaz, oruç vesaire, bunları öğretmek bir ana baba için şart. Allah farz kılmış. Allah'ın farz kıldığı bu mühim vazifeyi bir ana baba yapmazsa ahirette sonu çok hesaba çekilecek. En başta evlatlar şikayet edecekler ana babalarını. Ya Rabbi bize ana babamız öğretmedi, dinimizi öğretmedi diye şikayet edecekler. İşte o zaman hapı yuttunuz. Şayet öğretmediniz ise. Ama zannederim ki artık bunu öğretebiliyorsunuz. Öğretmek imkanına sahipsiniz. Bak yerleriniz var. Biz yardımcı oluyoruz size. Hocalar veriyoruz, hocalar gönderiyoruz. Kitaplar bastırıyoruz. Yardımcı oluyoruz. Artık pek de mazeret de yok. Onun için bütün kardeşlerimiz ona göre davransınlar. Ona göre davransınlar. Kendileri de ona göre ibadetlerinde daha dikkatli davranırlar. Çoluk çocuklarını da iyi öğretirler. Bu şerefle öteki alemde inşallah zahmet çekmeden Allah'ın rahmetine mazhar olurlar. Zahmet çekmeden. Gerçi zahmet çekerek de rahmete mazhar olunabilecek ama Resulullah'ın şefaati lazım. Resulullah'ın şefaati olmazsa biraz sopalanmak lazım. Cezalanmak lazım. O cezadan sonra tekrar rahmete nail olunabilecek. Bütün bunlardan dolayı en rahatı dünyadayken vazifelerini Allah'a karşı yaparsa insan öteki alemde rahat eder.
Bizim bütün emelimiz bu. Müslüman Türk milletinin öteki alemde Cenab-ı Hakk'ın rahmetine nail olmasını, en iyi şekilde rahmetine nail olmasını temin etmek. Onda şey olmak, vesile olmak. İnşallah iyi olur. Her tarafta geziyoruz. Geçmiş senelere nazaran şu geride bıraktığımız yıllara göre oldukça terakki var. İhvanın adedinde, ihvanın kendisinde, kalitesinde, çoluklarında, çocuklarında oldukça terakki var. Bundan dolayı memnun oluyoruz. İnşallah daha iyiye gideceğiz, geriye gitmeyeceğiz. Geriye gitmek ne kelime, yerimize dahi saymayacağız. Çünkü Resulullah diyor ki, Men isteva yevmâhu fehve mağbûnun. Kimin iki günü bir olmuşsa o aldanmıştır. İki gün bir olmuş demek. Yani dünkü günle bugünkü gün arasında Allah'ın indinde hiçbir zerre miktarı bile şey etmemiş. Değişiklik olmamış, terakki edememiş. Daha iyiye gitmesi lazımken olduğu yerde saymış. Buna menisteva yevmâhı buyuruyor Resul. Fevve mağbûnun diyor. O aldanmıştır. Aldanmıştır. Demek ki Müslümanlar her geçen gün Mevlalarının rızasına biraz daha yaklaşmış bulunmak icap ediyor. Onun için siz kardeşlerimize her geldiğimizde zaten bu hususları teyit ve tekit ediyoruz. İnşallah iyi olur. Ümidimiz iyi olacağı memleketine. Çünkü iyilik görüyoruz daima. İyilik gördüğümüz için bundan sonra da iyilik görecek, görmeyi ümit etmekte haklıyız. Cenab-ı Hak tüm kardeşlerimizi efendim son nefese kadar, son nefes dahi iman ve hidayette daim etsin. Lillahi Teala Fatiha.
Ay, bunlardan kurtulmak meseleymiş, o kolay değilmiş. Evet, derhal çıkalım dışarıya.